Ünlü sunucu Seren Serengil, vizyona giren Bergen filmiyle ilgili şok eden ifadeler kullandı. Serengil'in kro çıkışı tartışma yarattı. Ünlü sunucunun Gülşen'e yönelik açıklaması da dikkat çekti. Sesiyle 80'li yıllarda adından söz ettiren fakat evliliği boyunca psikolojik ve fiziksel şiddet uygulanan eşi Halil Serbest tarafından 1989 yılında öldürülen Bergen'in trajik hikayesini konu alan Bergen adlı film dün vizyona girdi. Sunucu Seren Serengil, Bergen filmiyle ilgili şok eden bir eleştiri yaptı. Serengil, filmde Bergen'in şarkılarını seslendiren sanatçılardan sadece Mehtap Yılmaz'ın yorumunu beğendiğini söyledi. Ünlü sunucu, Bergen'in gırtlağına sahip olan tek isim Mehtap Yılmaz. Onun dışındaki Bergen şarkıları bana geçmedi. Arabesk şarkıları mahalleden gelen kadınlar ve romanlar güzel okuyor. Modern bir kadının yaşam tarzında arabesklik yoktur. Şehirde doğmuş ve büyümüş bir kadından Bergen şarkısını dinlersen tat alamazsın. Gülşen kendi tarzında iyi yorumlamış ama kro bir kadın değil. Büyük bir eksik diyerek dikkat çekti. Sözlerini sürdüren Seren Serengil, arabesk müzik en çok kro kadınlara yakışıyor diyerek şok etti. Serengil'in bu çıkışla kimi hedef aldığı da merak konusu oldu. Gülşen filmde Bergen'in Sen Affetsen Ben Affetmem adlı şarkısını seslendirdi.